Hürrem. Cennetten hediye misin sen?
Süleyman, ben şey istiyor.
Sen ne istersen söyle.
Ben sen ne inanıyor, ona inanmak istiyorum. Senin baktığın güneşe bakmak. Senin gördüğün görmek istiyorum. Ben senin Allah'a inanmak istiyorum.
Sen Müslüman mı olmak istiyorsun?
Evet.
Bunu yürekten mi istiyorsun?
Kalbim istiyor. Olmaz mı?
Ben senin kalbinin, ruhunun kölesi olurum Hürrem.